Askere gönderdiğimiz evlatlarımız Türk halkının gururu. Hepsi birer kınalı kuzu. Ama onları peygamber ocağına uğurlarken yapılan eğlenceler bazen çığırından çıkabiliyor. Tıpkı dün akşam İstanbul Maltepe'de olduğu gibi.
Asker uğurlayacağız diye buluştular, eğlencenin dozunu aştılar. Mahalleli sokağa indiğinde ise taşkınlık çıkarttılar.
Oha! Öldürdüler çocuğu ya.
İstanbul Maltepe'de kalabalık grup askere gidecek arkadaşlarını uğurlamak istedi. Yüksek sesli şarkılar çalındı, danslar edildi, havai fişekler atıldı, halaylar çekildi. Ama o eğlence bir türlü bitmek bilmedi. Saatler ilerledikçe mahalleli durumdan şikayet etmeye başladı. Yapılan sözlü uyarı umursanmayınca mahalleli sokağa indi. Önce sözlü, ardından yumruklu kavga çıktı.
Oha! Öldürdüler çocuğu ya.
Sokak savaş alanına döndü.
Polis çağırın, polis.
Mahalleliyi çileden çıkaran grup polisin gelmesiyle dağıldı.